Bak bu son olsun ona göre. İki tepsi yaptıydın, bir tanesini bitirdin.
Çiğnemeden yutuyor sığır.
Melik Usta, her şey hazır değil mi?
Hazır küçük hanımcığım, hazır.
Vay be! Acaba ne şekilde öldük de cennete geldik?
Efendim? Bu arkadaş kim?
Babanızın yeni şoförü ama kendisini babanız zannediyor. <laughs>
Vallahi küçük hanımcığım bir ıspanaklı börek yaptım. Ispanaklar bile şaşırdı.
Yani şoför derken babanızla banka arasında şahane bir pozisyonumuz var. Ayrıca unutmamak gerekir ki Ayhan Işık da bazı filmlerde şoför oynamıştı. Buna ilaveten bankada sevilen bir simayız. Misal bugün gidip Cüneyt Bey'den rapor alacağım. Cüneyt Bey müşteri temsilcisi.
Hadi Melik Usta, on beş dakika sonra her şey hazır olsun.
Olur hanımcığım.
Ormanlı Sergen?
Ne var?
Yokmuş. Ya ben diyorum ki bu banka işlerinde ben de size yardımcı olsam. Yani ne bileyim getir işleri olur. E, getir olunca bir de götür olacak haliyle.
Tamam. Yarın beni bıraktıktan sonra Cüneyt Bey'i gör. Bir rapor hazırlayacak da onu sen al gel.
Vay be. Atıyoruz tutuyor. <laughs> e, abestir sorması bu Cüneyt sizden iyi para alıyor değil mi?
<laughs> Ne parası canım? O benim bankadaki danışmanım.
Yani bankada sizin için çalışıyor öyle mi?
Gayet tabii.
Vay be, Mükremin Çıtır raporu hakikaten sen alacaksın. <laughs>
Hemen doktordan rapor alıp Mükremini mahkemeye vereceğim.
Dur bakalım. Şincik bu eti kadın buydu bir şeycin kalmaz.
Türkiye'de yatırımı bilenlerin birebir güvenle tercih ettiği bir banka var. Tam yüz sekiz yıldır Interbank. Birebir bankacılık.
Daha parlak, daha keskin, daha gerçek. Grundig Megatron.
Canım Türkiye'm, Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla.
Hanımlar, sıra geldi Luna'nın ikinci kitabına.
Pratik, lezzetli, altmış yeni yemek tarifi. Hepsi ikinci Alaluna Yemekler kitabında.
Yine on adet beş yüz gramlık ya da yirmi adet iki yüz elli gramlık Luna folyosunu posta kutusu yüz doksan dokuz Şişli adresine gönderen herkese bedava.
Hadi hanımlar, elinizi çabuk tutun.
Toyota Carina. Hakkında söylenenlerin hepsi doğru.
Toyota, kalite hayatınızı değiştirir.
Gazeteniz Zaman'dan eğitime hizmet. Zaman Gazetesi Zirve Dergisi işbirliğiyle hazırlanan Anadolu Liselerine hazırlık soruları her perşembe ve cuma gazeteniz Zaman'da. Zaman, eğitime uzanan köprü. Dört mevsim aktif kontrol. Yeni P iki yüz Aqua Chrono.
Milli Piyango Forumu'na hoş geldiniz. Burada olayları değil, hayallerimizi tartışıyoruz. Buyurun sizi dinleyelim. yüz elli milyar size çıkarsa?
Çiftlik, çiftlik kurardım. Önce şöyle çok iyi beslenmiş elli tane inek, bir de yamaçta güzel bir tarla var. Traktör, biçer döktü.
Ürün ya olur ya olmaz. Hayvanlar büyüyecek. Oho kaç yıl. Ben çoktan yüz elli milyarı ikiye katladım. Yüzde yirmi üçünü bankaya, yüzde kırk dördüyle sağlam kağıt, kalan yüzde otuz üçte dövize.
Ben o işlerden anlamam arkadaşım.
Tamam hemşerim bana ver. Yüksek getiri garanti.
Lütfen beyler lütfen. Karşılıklı konuşmayalım. Peki siz hiç bilet alıyor musunuz?
Evet.
İkramiye çıktı mı hiç?
Çıkmasın önemli değil. Çorbada benim de tuzum bulunsun.
Ne çorbası?
Bilet paraları sadece ikramiye olarak dağıtılmıyor.
Yani?
Çocuk Esirgeme Kurumu'na, savunma sanayimize, tanıtım fonuna katkıda bulunuyor.
Bravo.
Ayrıca Milli Piyango İdaresi okullar yaptırıyor, yurtlar yaptırıyor, hastanelerimize tıbbi yardım sağlıyor.
O zaman çıkmazsa çıkmasın. Bilet parası da helal hoş olsun.
Evet siz?
Şey, e, biz hemen evlenmek istiyoruz. Önce bir ev alırız, onu bir güzel dayar döşeriz, sonra da bir araba.
E, dükkana da para ayıralım. Market açacağız da. Siz hep de söz istiyordunuz.
Beni toplam ikramiye ilgilendiriyor. üç milyon kişiye altı trilyon dağıtılacak. Küçük hayallerimiz de pekala gerçek olabilir.
Bir milyar çıktı diyelim. Ne yapılabilir ki?
Aa, bir milyar az para mı? Neler yapılır neler.
İzninizle bir dakika konuyu toparlamak istiyorum. Evet efendim, gördüğünüz gibi herkesin hayalleri farklı ama umudu aynı.
Hayalleriniz ne olursa olsun, şansınız bol olsun.
Gençler, anneler, babalar, işte gerçek yılbaşı hediyesi sabahtan. Türkiye'nin en üstün bisikleti Bianchi'den Raleigh için dev fırsat. Raleigh bisiklet için tam altmış altı kuponluk dev fırsat. on altı jant Raleigh bisiklete sadece seksen sekiz kupona sahip olacaksınız. Evet, seksen sekiz kupona. Üstelik Mart'ta Raleigh bisikletiniz elinizde. Sakın kaçırmayın. Yarın sabah alın, seksen sekiz gün sonra Raleigh bisikletinize sahip olun.
Artık promosyon yok. Ama Peugeot'lar sizi bekliyor. İşte kaçırılmaz bir fırsat. Çok büyük talep gören Peugeot Enerji ve Peugeot Mozaik için elli dokuz kuponluk özel istek kuponu yarın Milliyet'te. Başka promosyon olmayacak. Başka kampanya yapılmayacak. Peugeot hayalinizi ertelemeyin. Böyle fırsat bir daha gelmez. Bu yaz Peugeot'suz geçmez. Peugeot Enerji ve Peugeot Mozaik. Kızlar için ayrı, erkekler için ayrı. elli dokuz kuponluk özel istek kuponu yarın Milliyet'te. Bu en büyük şansı sakın kaçırmayın.
Gençler, anneler, babalar, işte gerçek yılbaşı hediyesi sabahtan. Türkiye'nin en üstün bisikleti Bianchi'den Raleigh için dev fırsat. Raleigh bisiklet için tam altmış altı kuponluk dev fırsat. on altı jant Raleigh bisiklete sadece seksen sekiz kupona sahip olacaksınız. Evet, seksen sekiz kupona. Üstelik Mart'ta Raleigh bisikletiniz elinizde. Sakın kaçırmayın. Yarın sabah alın, seksen sekiz gün sonra Raleigh bisikletinize sahip olun.